İyi günler arkadaşlar. Bu videomda sizlere Samsung telefonlarında WhatsApp'ta arama nasıl yapılır, izinler nasıl verilir onu göstereceğim. Herhangi bir numarayı aramaya çalıştığımız zaman buradan bizden bazı izinleri vermemizi isteyecektir. Bunun için ayarlar kısmına giriyoruz. Buradan uygulamalar kısmına giriyoruz. WhatsApp uygulamasını buluyoruz. Buradan WhatsApp ile ilgili ayarlara giriyoruz. Buradan ilgili izinleri veriyoruz. İzinler kısmından eğer arama yapacaksak buradan görüntülü arama için kamera iznini vermemiz gerekiyor. Aynı şekilde arama kayıtlarını, mikrofon izinlerini ve diğer telefonla ilgili ayarları vermemiz gerekiyor. Bütün izinleri verdikten sonra aramayı yapabilirsiniz.